Hemen böyle uzman doktora tamam gidelim ama şimdi akşam belimiz ağrıdı, sabahleyin hayır.
Hı hı.
Geçebilir, bel ağrıları kandırabilir. Bir soğuk algınlığından, klimatizasyondan, bir stresten, yanlış bir hareketten bel ağrısı olabilir. Bundan başka mesela bir hafta on gün bel ağrımız geçmiyor. İşte o zaman bence bir uzman doktora başvurmalıyız.
Aşama bu mudur yani? Doktora gitmek için e, ağrımızı takip etmeliyiz, bel ya da boyun ve e, onu takip eden süre içerisinde bir hafta ya da iki hafta e, aralıkta geçmediğini hissediyorsak mutlaka bir uzmana başvurmalıyız.
Takip etmeliyiz. Evet. Başvurmalıyız diyoruz. Ama diyelim ki hasta sabahleyin yataktan kalktı, bel ağrısı ve bacak ağrısıyla, boyun ağrısı ve kol ağrısıyla birlikte uyandıysa o zaman hemen uzman doktora gelmeli.
Hı hı. Peki bu ne anlama geliyor?
Bu genellikle bu konuyu da konuşacağız. M R görüntülerinde hani bir düzleşme değil de bir fıtığın delaleti olabilir. Bundan dolayı uzman doktorun bunu görüntülemesi ve hastaya bu konuda bilgi vermesi lazım.